Çağdaş Türk ve dünya tarihinde Filistin sorununu konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Bir önceki derste yarım kalmıştı, hatırlayın. Son derste Arap-İsrail savaşlarını konuşuyorduk. Birinci Arap-İsrail Savaşı 1948, ardından ikincisi Süveyş Krizi ve Savaşı'ydı, hatırlayın. Üçüncüsü 67 Arap-İsrail Savaşları ki 6 gün savaşları diye bilinir. Son olarak 73 Yom Kipur Savaşı'nı konuşmuştuk ve şunu söylemiştik, hatırlayın. 101. kilometre anlaşması ile bu savaş bitmiş. Arada ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger adeta bir mekik dokuyarak mekik diplomasisini inşa etmeye çalışmıştı. Neydi bu mekik diplomasisi? Araplarla İsrail'i masaya oturtmak ve Filistin sorununu bir şekilde halletmekti. Dolayısıyla arkadaşlar Kissinger Tel Aviv'le, yani İsrail'in başkentiyle Arap başkentleri, örneğin Suriye'de Şam gibi ya da Ürdün'de Amman gibi, Mısır'da Kahire gibi başkentler arasında mekik dokudu ve bunun sonucunda Arap devletlerini temsilen Mısır, İsrail'le Camp David'de masaya oturttu. Demek ki Kissinger'ın mekik diplomasisi sonucunda Camp David görüşmeleri 1978'de başlamıştı. Şimdi arkadaşlar burada kalmıştık, hatırlayın. Gelin Camp David görüşmelerini birlikte inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar Mısır'ı, bu arada İsrail'i temsilen Menachem Begin başkan, Mısır'ı temsilen Enver Sedat ve ABD'de arabuluculuk yapan ABD Başkanı Jimmy Carter. Bir araya geldiler Camp David'de ve burada Filistin sorununu masaya yatırdılar arkadaşlar. Göreceksiniz burada Enver Sedat'ı, karşı tarafından Menachem Begin ve arabuluculuk yapan ABD Başkanı Jimmy Carter. Camp David görüşmelerinin en önemli özelliği arkadaşlar, anlaşmaya göre İsrail Sina Yarımadası'nı Mısır'a geri verecek. Hani 67 savaşlarında almıştı ya, hatırlayın. Evet, geri verecek ama karşılığında da Mısır İsrail'i resmen tanıyacak. İşte arkadaşlar Camp David Anlaşması 1948'den beri İsrail'e karşı Filistin konusunda savaş açmış Mısır'ı masaya oturtmakla kalmıyor, İsrail'i resmen tanımasını sağlıyor. Haliyle Mısır'ın ve Ürdün'ün ABD etkisi altına girdiğini söyleyebiliriz bu süreçte. Şüphesiz Irak ve Suriye gibi Sovyetlerin yanında yer alanların tepki duydukları da açık. Arkadaşlar Camp David'in en önemli sonucu İsrail resmen tanındı Mısır tarafından ve şunu söyleyebiliriz, İsrail'i tanıyan ilk Arap devleti Mısır oldu. Ancak ilk Arap devleti dedim, dikkat edin, Mısır'ı tanıyan ilk Müslüman ülke derse 1948'de Türkiye İsrail kurulur kurulmaz tanıdığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla ilk Müslüman tanıyan devlet Türkiye ama ilk Arap devleti üstelik İsrail'le uzun yıllar savaşmış Mısır olacak. Haliyle bu anlaşmadan sonra Menachem Begin ve Enver Sedat 78 yılında Nobel Barış Ödülünü kazandı. Yalnız Enver Sedat bir askeri geçit töreninde suikastle öldürüldü arkadaşlar. Filistin davasına ihanet ettiği gerekçesiyle ki bu geçit töreninin kamera kayıtları da vardır. İsteyen bakabilir. Şu söylenebilir. Tamam, Camp David'de öyle ya da böyle masaya oturdular. Acaba Filistin sorunu gerçekten çözüldü mü? Hayır. Arkadaşlarım 78 ve 79'da Camp David Anlaşması'na rağmen İsrail 1980'de Kudüs'ü ve 82'de Güney Lübnan'ı tam anlamıyla işgal edip barışa karşı yaklaşımını açıkça ortaya koymuştur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Kudüs işgal edildi ya. Bakın şöyle gelişme oluyor. Kudüs'ü alıyorsunuz, özellikle Doğu Kudüs'ü de aldınız. Oraya yerleşim yerleri kuruyorsunuz. Gitgide oradaki İsrail nüfusunu artırmaya başlıyorsunuz. Ve haliyle azalan bir Arap nüfusu karşımıza çıkıyor Kudüs'te. İşte bahsedilen o. Bunun üzerine 82'de Fas'ın Fez kentinde Arap zirvesi toplandı ve bu toplantıda İsrail'in saldırganlığına karşı Fez planı kabul edildi arkadaşlar. Bu plana göre ya İsrail 67 sınırlarına geri döner, hani 67'de Sina'yı, Golan'ı, Gazze'yi, Batı Şeria'yı, Doğu Kudüs'ü almıştı ya. Ya onları bırakır, 67'nin öncesine döner ya da savaşırız kararı çıktı. Bunun dışında bir de Filistin devletinin kurulma kararı vardır burada. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Özellikle tabii Kudüs merkezli, bunu da söyleyelim. Peki, acaba başka gelişmeler var mıdır Filistin meselesiyle alakalı? Önemli meseleler var. İlk olarak şunu söyleyelim. Filistin mücadelesinde direnişin en önemli örgütü 1964'te Yaser Arafat önderliğinde kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. Arkadaşlar FKÖ aslında bakarsanız bir çatı, şemsiye örgüttür. İçinde Filistin davasına inanmış çok sayıda örgüt vardır.
Örneğin Yaser Arafat'ın ana örgütü El Fetih'tir ki bu da Filistin Kurtuluş Örgütü içinde yer almaktadır arkadaşlar. Burada sizden Yaser Arafat'ı mutlaka bilmenizi isteyeceğim. Yaser Arafat ya da diğer tabirle Ebu Ammar, kurucu lider, önder olan Yaser Arafat, Filistin tarihinin şüphesiz en önemli isimlerinden, liderlerinden biridir. Peki Yaser Arafat'ın FKÖ'sü, Filistin Kurtuluş Örgütü, Filistin direnişinin en önemli örgütü nasıl oldu? Hangi gelişmede oldu? Ona bir değinelim isterseniz. Arkadaşlar, İsrail'in yayılmacılığına karşı 1987'de Filistin topraklarında FKÖ'nün, Filistin Kurtuluş Örgütü'nü yönlendirmesiyle birinci intifada başladı. Sizden mutlaka bilmenizi istediğim kelime intifada, ayaklanma demek. Filistin halkının İsrail zulmüne karşı ayaklanması. Arkadaşlar, bu ayaklanmada özellikle Yaser Arafat'ın benim küçük generallerim dediği çocukların İsrail tanklarına sapanla taş atması en önemli aşamadır. Adeta birinci intifadanın en önemli görüntüsü bu taş atan çocuklar olacak. Bunun dışında arkadaşlar 93'te Oslo görüşmelerinde biraz sonra bahsedeceğiz. Birinci intifada bitmiştir. Ardından 2000'li yılların başında İsrail kasabı diye bilinen Ariel Sharon Mescid-i Aksa'yı, Doğu Kudüs'teki o en önemli eseri Mescid-i Aksa ki İslam için de çok önemlidir. Elbette Yahudiler için de ya da Hristiyanlar için de önemlidir ama buraya adeta bir gövde gösterisi yaparak geldiği için burada karışıklıklar, savaş çıkar ve birçok Filistinli vatandaş hayatını kaybeder. İşte arkadaşlar ikinci intifada 2000'li yıllarda başlar, El Aksa intifadası olarak bilinir idi. Şimdi dikkat! İşte benim açıkçası beklediğim soru burasıdır. Arkadaşlar, acaba üçüncü intifada başladı mı? Bu hala tartışmada ama şu biliniyor. ABD Başkanı Donald Trump 2017'de Kudüs'ün İsrail'in başkenti olduğunu resmen tanıdığını ilan etti. Bu Orta Doğu'ya atılmış adeta bir bombadır. Kudüs meselesi her daim önemlidir. Şimdi kalkıyor ve Trump diyor ki İsrail'in başkenti artık Tel Aviv değil Kudüs'tür. Böyle kabul ediyoruz. İşte arkadaşlar üçüncü intifada bu şekilde başlamıştır. Dikkat edelim. Ben buradaki intifadaları, yani Filistin halkının direnişini önemsiyorum. Dikkat edin. Hani biraz önce söyledim ya, birinci intifadanın en önemli karesi İsrail tanklarına taş atan çocuklardı ki Arafat bunlara benim küçük generallerim diyordu. Arkadaşlar ikinci intifadanın en önemli görüntüsü ise 12 yaşındaki Muhammed Dura ve babasının bir varilin arkasına saklanarak İsrail tanklarından korunma isteğini gösteren resimdir. Benim yüreğim el vermedi. Bunun devamı da var arkadaşlar. Ve İsrail tankları baba ve oğlu öldürdüler. İşte bu da ikinci intifadanın sembolik görüntülerinden biridir. Üçüncüsü ise Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak kabul etmesi üçüncü intifadanın 2017'de başladığını bize gösteriyor. O yüzden sizden ricam intifadayı, ayaklanmayı unutmayın. Peki arkadaşlar devam edelim. Başka neler söyleyebiliriz? Bir kere birinci intifada sırasında Gazze şeridinde, yani o Mısır sınırında Hamas adlı bir örgüt kurulacak ki bu örgütün tam adı Hareketül Mukavemetül İslamiye'dir. Yani İslam'ın direniş örgütüdür. Hamas İsrail'in Filistin coğrafyasından tamamen yok edilmesini savunan radikal bir örgüttür arkadaşlar. Peki bunun dışında başka neler söyleyelim? Arkadaşlar 1988 yılında Cezayir'de Filistin Ulusal Konseyi bağımsız bir Filistin devletinin kurulduğunu kabul etti. Başında kim var? Başında da 1989'da Yaser Arafat olacaktır. Yani Filistin devletinin ilk başkanı Yaser Arafat'tır. Zaten biraz önce Yaser Arafat'ı gösterdim de size arkadaki bayrağın Filistin bayrağı olduğunu <clears throat> biliyorsunuzdur zaten. Peki ama şu sorulabilir. Hocam bugün Filistin coğrafyasında Filistin diye bir devlet yok ki. Bakın dikkat ettiyseniz Cezayir'de kuruldu dedim. Yani sürgünde kurulmuş bir devlet var. Topraklarını yarın bir gün alacaktır. Buna inanıyorum. Ama alsa işte Batı Şeria, Gazze'yi, Kudüs'ün belki bir kısmını bu toprakları aldığı vakit Filistin devleti toprağına da kavuşmuş olacak. Şu anda sürgün bir Filistin devleti var ve başkanı da Yaser Arafat. Arkadaşlar birinci <clears throat> intifadayı bitiren görüşme 1993 Oslo görüşmeleriydi.
Oslo görüşmelerine artık Mısır katılmıyor. Filistin davasını temsil eden Filistin Kurtuluş Örgütü, daha doğrusu Filistin Devleti'nin başkanı Yaser Arafat katılacak. İsrail ve ABD de burada yer alacaktı ki İsrail'in başkanı Isaac Rabin, ABD başkanı da Clinton bu görüşmelere katıldı ve ikinci intifada, özür dilerim, birinci intifada son buldu arkadaşlar Oslo görüşmeleriyle. 87'de başlamıştı, 93'te Oslo'yla birinci intifada son buldu. Peki burada başka neler ilave edebiliriz? Şimdi arkadaşlar tabii burada bu barışı sağlayanların yine Nobel'le ödüllendirildiğini de unutmayalım. Arada bunlar yapılabiliyor. Şimdi ama hadi yavaş yavaş sona gelelim. Şimdi sizden istediğim arkadaşlar şudur. Özellikle Batı Şeria ve Gazze'yi geçen haftaki derste, bir önceki derste haritada göstermiştik, hatırlayın. Şimdi burada iki özelliği, Batı Şeria, iki önemli olayı da Gazze şeridi üzerinden kodlamaya çalışacağım. Arkadaşlar birinci özellik Batı Şeria'da. Şimdi 2002 yılında Filistin lideri Yaser Arafat Batı Şeria'daki Ramallah bölgesinde karargahında İsrail ordusu tarafından kuşatıldı. Ve bu kuşatma 2 yıl devam etti. Arafat 2004'te hayatını kaybetti bu kuşatma altında. Dikkat edelim, bu bir. İki, yine Batı Şeria'da 2002'de kuşatma başladığı yıl İsrail güvenlik gerekçesiyle Batı Şeria'ya utanç duvarını örmeye başlayacak arkadaşlar. Utanç duvarı demek ki Batı Şeria'da örülmeye başlandı. Bakın şöyle bir karşılaştırma yapmanızı isteyeceğim. Hatırlarsanız Soğuk Savaş'ın en önemli sembolü Doğu ve Batı Almanya'yı ayıran Berlin Duvarı'ydı. Öyle değil mi? 90'lara kadar var oldu Berlin Duvarı. Bakın arkadaşlar, Berlin Duvarı toplam 46 kilometre. Oysa İsrail'in örmek istediği duvar, utanç duvarı 760 kilometre. 8 metre yüksekliğinde 760 kilometre. En son 500 kilometreyi de aştıklarını biliyorum ama ondan sonra ne kadar ilerlediler bilmiyorum. Demek ki Batı Şeria'da utanç duvarı örüldü. Şimdi bir de Gazze şeridine bakalım Mısır sınırında. Birincisi arkadaşlar 2004'te Refah operasyonu yapıldı. Burada taş üstüne taş bırakmadılar. Hakikaten inanılmaz zulümler yaşandı. Yine aynı coğrafyada Gazze'de 2008'de ise Dökme Kurşun Harekatı ile birlikte İsrail yeniden saldırdı. Tabii bunun bir takım gerekçeleri oluyor efendim. İşte Hamas bize füze gönderdi. Bunun üzerine biz de girdik ve orantısız kuvvet kullandık.
Diye açıklamalar çok sık duyulur. Ama bir gerçek var ki Gazze bu iki operasyonla hakikaten mahvolmuş bir coğrafyaya döndü. İşte arkadaşlar burada bizi ilgilendiren en önemli nokta 2008'de Gazze'nin yıkımı üzerine Dökme Kurşun Harekatı'ndan sonra Türkiye'den arkadaşlar İnsani Yardım Vakfı ve Özgür Gazze Hareketi Mavi Marmara gemisini Gazze'ye yardım için gönderme kararı aldı. Bunun üzerine İsrail eğer bu gemi bizim karasularımıza girerse durdururuz, operasyon yaparız dedi. Kendi karasularında buna hakkı var. Tamam, bunu kabul edebiliriz ama Mavi Marmara'yı açık denizde, Akdeniz'de bir operasyonla durdurdu ve burada ölen insanlar da vardı arkadaşlar. Demek ki Mavi Marmara katliamını 2010'da unutmayalım. Bu da bizim için önemli bir soru. Bunun dışında sevgili arkadaşlar son olarak şöyle toparlayalım. 2011'de UNESCO Filistin'i üye olarak kabul etti. 2012'de Birleşmiş Milletler üye olmayan gözlemci devlet olarak tanıdı Filistin'i. Ve son olarak 2017'de Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol Filistin'i kendi bünyesine dahil etti ve tanıdı. Şimdi dikkat edin, adım adım Filistin'in tanınmasına giden süreç var. Ama Filistin'in hala daha toprakları yoktur arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Son olarak da Filistin'in bugün durumunu gösteren karşılaştırmalı haritayı sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Bakın o Interpol'ler, UNESCO'lar, Birleşmiş Milletler tanıyor. Yarın bir gün tekrar edeyim. İşte Batı Şeria bölgesinde, işte Kudüs'ün belki bir kısmı ve Gazze. Şurası tamamen Batı Şeria bölgesi. Kudüs ortadaydı ve Gazze şeridi Mısır sınırında. İsrail'e bir toprak verirlerse, Filistin'e bir toprak verirlerse burayı vereceklerdir. Ama Kudüs ne olacak? İşte asıl bomba orası. Zira Trump Kudüs'ü İsrail'in başkenti kabul etti. Bu karar arkadaşlar Orta Doğu'da gözyaşını, savaşı hiçbir zaman sonlandırmaz. Çünkü Kudüs üzerinden eşit bir paylaşım mutlaka olmak zorunda. Bu harita bize Filistin sürecini gösteren en iyi haritadır. Bakın 40'lı yıllarda yeşille gördüğünüz yerler Filistin coğrafyasıydı. Filistin halkının yaşadığı yerde. Daha sonra 47, 60'lar ve günümüzde sevgili arkadaşlar kala kala Batı Şeria, Gazze ve işte Kudüs'te Filistin halkı kalmıştır. Bunu da unutmayalım.
Arkadaşlarım burada Filistin'le ilgili son cümleyi kullandım ama yeri gelmişken size bu konuya dair ilgi duyan arkadaşlarıma bir takım önerilerde bulunmak isterim. Lütfullah Karaman'ın Uluslararası İlişkiler Çıkmazında Filistin Sorunu kitabını okumalarını tavsiye ederim. Bu birinci kitap arkadaşlar, Lütfullah Karaman'ın Filistin Sorunu. Bir ikinci soru Filistin Sorunu kitabıyla Mim Kemal Öke, Siyonizm'den Uygarlık Çatışmasına Filistin Sorunu arkadaşlar. Mim Kemal Öke. Bu da yine tavsiye edilebilir. Bunun dışında James Petras ve Robin Abaya, İsrail, Siyonizm ve Orta Doğu kitabına bakılabilir. Bunların dışında ise 2000'li yıllardan sonra Filistin davası ile ilgili okumalar yapmak isteyenler için Edward Said'in Yeni Bin Yılda Filistin Sorunu olabilir. Tüm bunların dışında hocam bunlar birazcık akademik, şöyle daha naif bir takım kitaplar var mı derseniz Bizim Filistin Bir Direnişin Tarihçesi Mete Çubukçu'nun kitabını tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bizim Filistin kitabı daha çok Mete Çubukçu'nun gazete yazılarından derlenmiş, konuyu son derece güzel özetlemiş bir kitaptır. Bunlara bakılabilir arkadaşlar. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Filistin sorunu bitirdik. Uzak Doğu'ya uzanalım. Orta Doğu'yu bitirdik. Şimdi Uzak Doğu. Tarihin hikayesi biraz da böyle çağdaşlar. Şimdi Uzak Doğu'daki gelişmelerden ilki Kore Savaşı arkadaşlar. 1950-53 yılları arasında. Hatırlarsanız şunu söyleyelim de bu önemli bir cümle. Soğuk Savaş'ın ilk sıcak çatışması Kore'dedir. Bunu unutmayalım. Bir yıldız koyalım. Bunun dışında biz Kore ile alakalı aslında bir açıklama yapmıştık. Kuzey ve Güney Kore 38. enlem olarak ayrılmış. Kuzey Kore Cumhuriyeti ile Güney Kore Cumhuriyeti kurulmuştu. Kuzeyde Sovyetler, güneyde ise ABD yani kapitalist sistemin var olduğunu söylemişti. Peki ne oldu da Kore Savaşı 1950'de başladı? Arkadaşlar 1949'da Çin komünist rejime geçince Asya giderek komünizmi benimseyen ülkelerle dolmaya başladı. Asya'daki bu komünist güç özellikle Rusya'nın, Sovyetlerin iştahını kabarttı ve ABD'yi Asya'dan çıkarma, atma planlarını yürürlüğe soktu. İşte bu uğurda Kuzey Kore 1950'de Güney Kore'ye savaş açar. Bunun karşılığında da ABD'li General MacArthur komutanlığında Birleşmiş Milletler Barış Gücü kurulacak ve burada savaş başlayacaktır sevgili arkadaşlar.
Kore ikiye ayrılmıştı, tekrar hatırlatalım. İşte tam da bu gördüğünüz 38. enlem Kore ikiye ayırmış. Kuzeyde bir komünist rejim hakim, güneyde ise kapitalist sistem, yani ABD'nin hegemonyasındaki sistemin var olduğunu söylemiştik. Arkadaşlarım, bu savaş 3 yıl devam etti ve bu 3 yılın sonunda toplamda 3 milyon insan hayatını kaybetti. Ama sınırlar değişmediği gibi 38. enlem yine kuzey ve güneyi ayıran enlem olarak kaldı. Sizden bilmenizi istediğim Kore Savaşı'nı bitiren antlaşma Panmunjom Antlaşması. Hemen sınırda bir köyün adıdır Panmunjom, Kuzey Kore'de. Dolayısıyla savaşı bitiren antlaşma da Panmunjom Antlaşması'dır. Ama gördüğünüz gibi Kore Savaşı'nda hiçbir değişiklik olmadı. Burada tabii bizi ilgilendiren ana özellik Türkiye'nin bu savaşa katılması arkadaşlar. Özellikle Türkiye NATO'ya üye olabilmek adına 15 ülke içinde ABD'den sonra en fazla asker gönderen devlet oldu. Başta 4500 kişi, daha sonra bu 6000'e kadar çıkacak. Türkiye'nin Kore'ye gönderdiği askeri tugayın başında Tuğgeneral Tahsin Yazıcı yer alıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sizden ikinci istediğim yerde burasıydı arkadaşlar. Tahsin Yazıcı'yı mutlaka bilelim, olur mu? Tuğgeneral Tahsin Yazıcı arkadaşlar, burada görebilirsiniz. Türkiye başta 4500 kişilik bir askeri güç gönderdi. Daha sonra bu sayı arttı. Ve özellikle Adnan Menderes döneminde Adnan Menderes meclis kararı olmadan doğrudan Bakanlar Kurulu kararıyla Kore'ye asker gönderdi. Arkadaşlar, Kore'de Kunuri mevkiinde Türk askeri Amerikan askerini pusudan kurtarıp kendi şehit düşünce NATO'nun kapıları bizlere kanla açıldı. Demek ki Kore Savaşı NATO'ya girişteki en önemli savaştı. Buna dikkat edelim. Son olarak da Astsubay Süleyman Dilbirliği ölümden kurtardığı küçük bir Koreli kız çocuğu vardı. Kim Enja adında, telaffuz böyleyse muhtemelen, ama biz bunu Aile olarak biliriz. Aile diye film çekildi biliyorsunuz son dönemde. 2010'da Süleyman Dilbirliği ile bu küçük Koreli kız tekrar bir araya geldiler. Bu filmi müfredata aldım hep arkadaşlar. Görüntü itibariyle de o yüzden paylaşmak istedim. Fırsat bu fırsat, zamanınız varsa Aile filmini izleyin. Peki Asya'ya dönelim. Asya'da özellikle iki devletin kurulmasına gidelim arkadaşlar. Hindistan ve Pakistan 1947'de kurulmuştur arkadaşlar. Burada özellikle Hindistan'ın İngiliz sömürgesinde yaşadığını ve buna karşı, sömürgeciliğe karşı Mahatma Gandhi'nin Hindistan Bağımsızlık Hareketi'ni ortaya çıkarttığını unutmayalım arkadaşlar. Ki o gerçek adı Mohandas Karamchand Gandhi'dir. Gandhi bilmeyen yoktur herhalde. Bir kere buradaki Mahatma adı aslında ünlü Hint şair Tagore'un verdiği bir ünvan, yüce ruh anlamına geliyor. Gandhi'nin diğer ünvanı Bapu. Yani Gandhi Hindistan'da ulusun babası olarak kabul edilir. Gandhi'yi Gandhi yapan ve bütün dünyanın sempatisini kazanan bu adamın en önemli özelliği arkadaşlar pasif direniş ve sivil itaatsizlik kapsamındaki eylemleridir. Hindistan'da İngilizlerle aktif savaşa girmedi ama İngiliz mallarını boykot etti ve bu savaştan daha etkili oldu. Bunu unutmayalım. Hatta Birleşmiş Milletler Gandhi'nin doğum günü olan 2 Ekim'i Dünya Şiddete Hayır Günü olarak kabul etti. Gandhi özellikle Hintlilerin oy verme hakkını elinden alan düzenlemeye karşı Satyagraha, gerçeğe adanma ile yanlışlara karşı çıkma felsefesini ortaya attı. Bunun dışında yine Gandhi'nin üye olduğu Hindistan Ulusal Kongresi Swaraj denilen Hindistan'ı yabancı hakimiyetinden kurtarma politikasında kabul etmiştir arkadaşlar. Özetle Hindistan'daki bağımsızlık mücadelesi, ki bunun en önemli lideri Gandhi'dir. Özellikle bir meydan okuması vardır ki tuz yürüyüşü, bunu mutlaka bilin sevgili arkadaşlar. Ahmedabad'dan Dandi'ye toplam 400 kilometre yürümüştür Gandhi arkadaşlar. Ve böylelikle Dandi'ye, tuz cenneti Dandi'ye geldiğinde etrafında binlerce temsilci, yakın arkadaşları, davayı savunan insanlar vardır. Gandhi bir avuç tuzu alır ve asıl şimdi kazandık der. Dolayısıyla İngiliz sömürgeciliğini adeta bu sözleriyle yıkmıştır. Arkadaşlar 1947'de özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan da sonra İngiltere gücünü kaybettiği için Hindistan bağımsız bir devlet oldu. Yalnız Gandhi artık çok yaşlıdır ki zaten bir sene sonra suikastla öldürülür. Hindistan'ın ilk başkanı yine bu davanın önemli isimlerinden Nehru'dur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu iki isim bizim için önemli. Gandhi ve Nehru'yu göreceksiniz arkadaşlar. Burada tuz yürüyüşünden bir görüntü vardır.
Diğer devlet ise Pakistan'dır. Pakistan Pak ülke anlamına gelir. Hindistan'ın 5 eyaleti Pencap, Afgan, Keşmir, Sindh ve Beluçistan bölgesinde Muhammed Ali Cinnah tarafından, ki onun partisi Müslüman Ligi Partisi'dir, 47'de Hindistan'dan ayrılarak Müslüman nüfusun yoğun olduğu Pakistan bölgesinde Pakistan devletini kurdu arkadaşlar. Burada da Muhammed Ali Cinnah'ı mutlaka bilmenizi isterim. Burada Hindistan'la Pakistan arasında Keşmir sorunu çıkacak. Bakın Keşmir'de tam burada, aklınıza kalsın, buna tekrar döneceğim. Son olarak sevgili arkadaşlar Fransa'nın Cezayir işgaline bir bakalım. Biliyorsunuz Cezayir Barbaros Hayrettin'den beri Osmanlı kontrolündeydi. Özellikle 1830'da Fransa bölgeyi işgal etti. Özellikle Cezayir'de Fransız işgaline karşı 20. yüzyılda 1954'te Cezayir Ulusal Kurtuluş Örgütü kuruldu. Bu hareketin başında Ahmet Bin Bella vardır ve bu hareket 1962'de Evian Anlaşması'yla Cezayir'in bağımsız olmasını sağladı. Ama burada dikkat edin, tüm bu bağımsızlık sürecinde Fransa Setif katliamıyla bu bölgede bir soykırım yaşatmıştır Cezayir halkına. O yüzden herkes bu lafları büyük çapta kullanır ama Fransa biraz da dönüp kendine bakması gerekiyor ki Ruanda'da da Hutuları desteklemiş 1990'larda ve bu da büyük katliamlara neden olmuştu. Setif'i unutmayın sevgili arkadaşlar.